Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün WhatsApp'la alakalı yaşamış olduğum bir sorunu nasıl çözdüğümü anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar 2 gündür benim WhatsApp Business kullanıyorum. Bu normal WhatsApp'ta da bu sorunu yaşayabilirsiniz. Benim telefonum iPhone 13 Pro. Bu telefona 2 gündür WhatsApp'tan yazılan bildirimler gelmiyor. WhatsApp'ı açıp arka planda açık bırakırsanız bildirimler geliyor. Yoksa kapalıyken bildirimler falan gelmiyor. Bu sorunu gidermek için işte bildirim ayarlarını kontrol ettim. WhatsApp'ın içinden de bildirimleri kontrol ettim. Telefondan da ettim falan. Ne yaptıysam düzelmedi. Ben de WhatsApp'ı yedekledikten sonra tekrar silip tekrar yüklemek istedim. Tekrar yüklediğimde de yedekle alakalı şöyle görmüş olduğunuz gibi geri yükleniyor diyor. Burada böyle kalıyor. Daha sonra şöyle bir hata alıyoruz. Telefonunuzu internet bağlantısını kontrol edin falan diye. Bunu iCloud Drive'a yüklüyor ya. Bizim de ayarları kontrol ettiğimizde girdim iCloud Drive'dan. iCloud Drive'ı biraz kapattım, bekledim, açtım falan. Ne yaptıysam düzelmedi. Bayağı bir araştırdım. Sorunu çözemedim. Yani kimse bulamamış, yapamamış. Ben de şöyle bir şey aklıma geldi. Ben WhatsApp Business kullanıyorum. Yani siz normal WhatsApp da kullanabilirsiniz. Normal WhatsApp Business'ı bu şekilde hatayı aldığım için bayağı bir uğraştım. Düzelmiyor. Yani verileri o iCloud Drive'da ulaşamıyor. Her neyse, normal WhatsApp'ı yükledim ben de. Normal WhatsApp'ı yükleyince normal WhatsApp verileri yükledi. Yedekten de geri çekti. Çektikten sonra ben tekrar WhatsApp Business'ı açtım. Açınca algılıyor ya, telefonunuza inmiş oluyor veriler. Direkt buradan devam ettiğiniz zaman normal WhatsApp'ı devre dışı bırakıp WhatsApp Business'tan devam ediyor. Ben yedeklerime bu şekilde ulaştım. Size de bunun yararlı olması için, çünkü önemli bir konu. Bazen yazışmalar falan önemli olabiliyor. Gelmeseydi bayağı bir uğraşacaktık yani. Sorunu bu şekilde çözdüm. Size de yararlı olması için bu videoyu çektim. İnşallah size de yararlı olur. Bir de bu sorun mesela benim telefonum iPhone 13. iPhone 11 bu sorunu yaşamayabilir. İkisine ayrı güncelleme geliyor. iPhone tek tek bir telefona göre güncelleme yapmıyorlar. Yani hani bazen çevrenizdekilere sorabiliyorsunuz. Hani sende böyle bir problem var mı diye. Hani aynı telefonsa belki aynı sorunu yaşarsınız. Aynı telefon değilse sorunu yaşamayabilirsiniz. Sonra bu genel bir problemmiş. Ben Apple Store'a girip WhatsApp'ın altına yorumlar kısmına baktığımda genel bir problem olduğunu gördüm. Orada tekrar işte dedim ki böyle bir sorun ben de yaşıyorum. Lütfen acilen düzeltin falan diye talep oluşturdum. Birkaç güne düzeltilecektir. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.